Herkese merhaba, ben Aylin. Bugünkü video konum kuru fasulye arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyoruz. Akşamdan kuru fasulyeyi ıslattık, süzdük, haşladık. Güzelce de 15-20 dakika kadar. Bir soğan, 2-3 tane sivri biber, 2 diş sarımsak. Bunları ne yaptık? Zeytinyağı döktüğümüz bir tencerede kavurduk güzelce. Sonra içine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettik. Daha rahat soğanlar ölsün diye. Soğanları da güzelce kavurduk. İçine 1 yemek kaşığı salça, 2-3 yemek kaşığı domates sos ilave ettik. 3 tane de şeker, 1 çay kaşığı pul biber, karabiber ilave ettik ve karıştırdık. Kaynattığımız suyu döktük. Tenceremizi güzelce kaynattık. Bir saat böyle kaynadı ve yemeğimiz pişti. Yanına ne gider kuru fasulyenin? Pilav gider. Pilavımızı yaptık. Ne gider? Turşu gider. Turşumuzu da yaptık. Koyduk masaya. İşte fasulyemiz hazır. Yapan herkesin ellerine kollarına sağlık. Kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum.